Selam dostlar, 70mai'nin ön kamera kayıt cihazına akü bağlantı kablosu takacağız. Şimdi daha önceki videomuzda enerji kablosunu hemen şuradaki USB soketinden çekmiştik. Şimdi bir akü bağlantı kablosu aldık. Yani 7/24 kayıt etmesi için. Bu akü bağlantı kablosu ayrı satılıyor. Biz de siparişini verdik. Bu şekilde bir poşette geldi. 70mai'nin direkt orijinal bağlantı kablosu. Herhangi bir kutu içerisinde gelmiyor. Böyle poşette geliyor. Bunun montajını yapabilmek için öncelikle şöyle bir araç sigorta kontrol kalemine ihtiyacınız var ki sigortaları kontrol edebilelim. Şunu da ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Aracınızın sigorta büyüklüğüne göre bakın Fustep Mini yazıyor bunda. Aracımız Egea. Ön paneldeki sigortalar mini. Onun için ben mini tipi aldım. Siz de aracınızı araştırıp bunlara göre şimdi ekranda gösteriyorum. Bu sigorta tiplerindeki Fustep aparatlarını almanız lazım. Bunun ne işe yaradığını birazdan anlatacağım. İşin mantığını da anlatacağım size. Ayrıca birkaç tane de el aletine ihtiyacımız var. Sigortaları sökebilmek için şöyle bir karga burun iyi olacak. Daha rahat sökebilirsiniz. Şimdi şöyle bir benim araç için bir sigorta panel açıklaması buldum. Burada hemen kısaca anlatayım. Şu aparatlar ne işe yarar? Kablonun ucunda 3 tane bağlantı noktası var. Bu bağlantı noktalarından kırmızı olan sürekli enerji olacak. Sarı olan da kontak açtığınızda, siyah olan ise toprak yani şase bağlantısı yapılması gerekiyor. Şimdi bu kabloyla yani Fustep aparatıyla sarı ve kırmızıları direkt sigorta paneline bağlayabiliyorsunuz. Araç sigorta panelinde şu sigorta kontrol kalemi sayesinde şunları kontrol ederek hangisinde kontak kapalıyken enerji olduğunu kontrol ediyorsunuz. Ayrıca şuradaki açıklamalardan çok kritik olmayan bir tanesini seçerek o sigortayı söküp bunu bağlıyorsunuz. Yani burada şunun kırmızı çıkışını bağlamak için sürekli enerji olan bir tane sigorta bulmamız gerekiyor. Sonrasında kontak kapalıyken enerji olmayan ama kontak açtığınızda enerji olan bir tane sigorta bulmanız gerekiyor. Onu da diğer Fustep aparatına bağlıyorsunuz. Şimdi bunda herhangi bir şekilde buradaki sigortalardan birini değiştirmiyorsunuz. Bakın bir tane üzerinde 5 amperlik bir sigorta zaten geliyor. Hemen yanında da bir tane boşluk var. Aslında sizin araçtan çıkarttığınız sigortayı yine buraya takıyorsunuz ve o sigorta kullanılmaya devam ediyor. Sadece buradan bir ek alıp 5 amperlik bir çıkış veriyorsunuz buraya. Yani aracınızın sigorta panelinde söktüğünüz sigortayı yine buraya bağlayıp kullanmaya devam ediyorsunuz. Onun işlevi aynı şekilde devam ediyor. Sadece bu aparat o uçlardan bir ek alarak 5 amperlik bir tane daha sigorta çıkartıp kameraya bağlantı yapıyor. Örnek veriyorum, 15 amperlik bir sigorta buldunuz. Buraya 15 amperlik sigortayı takıyorsunuz, buradan çıkarttığınız sigortayı. Burada 5 amperlik bir tane daha sigorta oluyor. Onu da kamera bağlantısı olarak kullanıyorsunuz. Bir testleri yapalım. Hangisinde enerji var, hangisinde yok. Ona göre sigortaları belirleyip bağlantıları yapalım. Egea'da şuradaki kapağı çıkartarak sigorta paneline ulaşabiliyoruz. Sürücü bölmesi sigorta paneli burada arkadaşlar. Şimdi biraz dar alanda göstermeye çalışacağım. Kontrol kalemimizi aracın şasisine bağlıyoruz. Yani demir herhangi bir noktaya bağlayabiliriz. Mesela şuraya bağlayalım. Kontrol kaleminin bir tarafına. Şöyle bir demire bağlayabiliriz. Bu şekilde kontrol edeceğiz. Şu anda bakın kontağımız kapalı. Herhangi bir şekilde anahtar takılı değil veya kontak açık değil. Şimdi buradan kontrol etmeye başlayabiliriz. Şu sigortaların ucundaki metal kısımlara dokundurarak enerji olup olmadığını kontrol kalemiyle kontrol ediyoruz. Şu an bunların hepsinde kontak kapalı olmasına rağmen enerji var. Gördüğünüz gibi. Aslında diğer tarafları da kontrol edip Sigortalarda bir problem olmadığını da teyit etmiş oluyoruz. Yani bunların bir tarafında enerji var, bir tarafında yoksa anlayın ki sigorta patlamış vaziyette. Ama şu anda herhangi bir problem yok. Hepsi çalışıyor. Sigorta diyagramından kontrol ettim. Şurada en alttaki 25 amperlik sigortalar cam kaldırma modüllerine ait. Herhangi birini buradan sökebiliriz. Sıkışıklık olmaması adına şu en alttakini sökeceğim. Sol arka tarafın camına ait. Bunu söküp buraya aynı zamanda kameranın kablosunu bağlayacağım. Dediğim gibi kontak kapalıyken enerji olmayan bölüm de lazım. Sigorta girişi. Hemen orayı bir kontrol edelim. Çok dar bir alan, çekmekte de zorlanıyorum. Şimdi bakın, şunların hiçbirinde kontak kapalıyken enerji yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kontağı açalım. Kontrol edelim. Şu en alttaki kırmızı olan çakmaklık girişine ait bir soket. Orayı kullanacağım. Şimdi bir kontağı açıyorum. Anahtarı takalım. Evet, kontağı açtım. Tekrar kontrol ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada artık enerji var. Yani kontak açıkken buralarda enerjiler var. Şunlardan bir tanesi hava yastıklarının, bir tanesi gösterge panelinin gibi. Bunlardan baktım, en mantıklısı şu alttaki kırmızı olarak görünen çakmaklık girişinin sigortası. Oradakini de söküp kontak açıkken enerji olması gereken sarı kabloya bağlayacağım. Şimdi şu en alttaki iki tanesini söküp işlemlere başlayalım. Şimdi ilk olarak 70mai'nin UP02 kablosunun uçlarını ayarlayalım. Bunların uçlarına fusetap aparatlarını bağlayacağız. Siyah kısmı şaseye bağlayacağımız için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Kırmızı ve sarıya fustepleri bağlayalım. Şunların bir tanesi sarı olsaymış daha iyiymiş de ikisi de kırmızı gönderilmiş. Ama kafa karışıklığına sebep olmasın. Buna dikkat edin. Bir tanesini kırmızıya bağlayacağım. Zaten şu şekilde soyuk geliyor bakın kablonun ucu. Şurayı çıkartacağım. Sökeceğim şunu. Evet, ucunu söktüm. Şöyle biraz katlayacağım ucunu. Çünkü direkt hiç bantlama yapmadan işlem yapacağız burada. Evet, ucu bu şekilde yaptım da bu aparatta şöyle bir bağlantı noktası gönderilmiş. İçerisinde bir demir parça var. Bu içerisindeki demir parçaya yerleştireceğim. Evet, soyuk kısmı dışarıda kaldı. Biraz daha katlayalım. Evet, bu şekilde gayet güzel oldu. Bu demir kısmı içerisinde sıkıştırıp yamultacağım. Şöyle şuradan görünüyor mu bilmiyorum da tam içerisinde bir demir var. Bu demiri buraya yerleştirip şurayı sıkacağım penseyle ve kabloyu oraya sabitleyeceğim. İçerisindeki demiri yamultup, evet, tamamen içerisindeki demir tuttu ve bunu bağlantısını tamamladık. Biraz daha sıkıştırabiliriz şöyle uç kısmıyla, karga burnu veya penseyle. Evet, gayet sağlam gözüküyor içeriden. Şu sarıya da yapalım hemen. Bu uç da hazır. Diğerini de takalım. Evet, bu da gayet sağlam oldu. Biraz daha sıkıştıralım.
Bu ucumuzu da bağladık. Şu an iki ucumuz fusetap aparatıyla bağlandı. Bu da şase ucumuz olduğu için buna herhangi bir bağlantı yok. Bunun üzerine bir kanca gibi bir şeyler var bağlantı için. Onu bağlayabilirsiniz. Şu an elimde yok. Deneme amaçlı şimdi deneyeceğim. Daha sonra bağlayacağım. Şurayı da açalım ve sigortalarımızın bağlantısını yapalım. Evet, sigorta paneline montaj için hazırız. Sigorta sökümü yaparken kesinlikle kontak kapalı olsun ve anahtarı araçtan çıkartın. Sürekli enerji olan şu en alttaki 25 amperlik sigortayı da onu sökelim. Sigortaları sökerken mutlaka bir kargo burnu kullanın arkadaşlar. Yan taraflardan tutmayın. Sadece şöyle üst bölümden hafifçe sıkıştırıp yavaşça çekin. Bu şekilde sigortayı çıkarttık. Söktüğümüz sigorta sürekli enerji olan sigortaydı. Onun için kırmızıyı bağlayacağız. Bu kabloda hazırladığımız kırmızıyı. Burada bir tane 5 amperlik zaten fuseteple gelen bir sigorta var. Araçtan söktüğümüz sigortayı da buna bağlıyoruz. Hemen boş kısma o sigortayı bağlıyorum. Bu şekilde iki tane sigorta olmuş oluyor. Bakın burada söktüğümüz arka cam kaldırma sigortası. Sigorta paneline bunu taktığımızda arka cam kaldırma modülü bunun üzerinden çalışmaya devam edecek. Herhangi bir değişiklik yok burada. Şu üst bölümde bir tane daha ek alınmış ve 5 amperlik bir sigorta daha koyulmuş. Yani cam modülüyle hiçbir alakası yok aslında. Sürekli enerji olan uçtan bir tane ek alınıp 5 amperlik kamera bağlantısı yapıyoruz burada. Yani cam modülünün sigortasıyla herhangi bir işimiz yok. Sadece üst bölümde ek alınmış bir parça var. Bunu şimdi direkt söktüğümüz bölüme bağlıyoruz. Şimdi burada dar bir alan var. Tam gösteremeyebilirim. Şu iki ucu normal sigorta bağlar gibi söktüğümüz noktaya bağlayacağız. Evet, sigortamızı bağladık. Şimdi bu şekilde bağlantı yaptıktan sonra bir arka cam modülünü deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Sorun yok. Çalışıyor. Az önce denedim, çalışmıyordu sigortayı söktüğümde. Bir de şu sarı kabloyu kontak açıkken enerji olan bölüme bağlayacağız. O da şu kırmızı sigortamızda. Onu da yapalım. O dediğimiz gibi çakmaklığın enerjisiydi. Şu an çakmaklığa bağlı kamera ama herhangi bir enerji yok. Çünkü çakmaklığın sigortasını söktük. Hatta şununla da test edebiliriz. Bakın bu USB lamba. Şu an herhangi bir ışık yok. Şimdi sigortayı takalım. Daha sonra tekrar bir test edelim bakalım. Araçtan söktüğümüz kırmızı sigortayı şuraya bağlayacağım. Evet. Araçtan söktüğümüz burada. 5 amperlik kamera sigortası da Fustep'le gelen burada. Bunun da montajını yapalım şimdi. Evet, kırmızı çıkışı her zaman enerji olan, sarı çıkışı da sadece kontak açıldığında enerji olan kısmı bağladık. Şu çakmaklığı bir test edelim tekrar. Kontağı açtım. Zaten ışık yandı orada arkadaşlar. Şunu da takalım. Çakmaklıkta enerji olduğunu. Bakın lamba yanıyor şu an. Yani o sigortada problem yok. Son olarak şu siyah kablo kaldı. Bunu da şasede bir yere bağlayacağız. Onu nereye bağlayacağımı tam belirleyemedim. Bakacağım. Aracın şasesine bağlanacak denmesi şu arkadaşlar. Kontrol kalemiyle hani mesela şuna bağlıyorum şu ucu, bir ucunu. Şase dediğim burası. Oraya bağladığımda bu şekilde Lamba yanıyorsa aracın şasisine bağlı burası demek. Yani şuraya bile bağlayabilirim. Yani benim gördüğüm şu an şurası aslında olabilir. Çünkü burası da şaseye bağlı. Şöyle baktığınız zaman burası da bağlı olarak görünüyor. Geçici olarak buraya o siyah kabloyu dolayabilirim. Şöyle bir test edelim buraya bağlayıp çalışıp çalışmadığını. Ondan sonra daha iyi bir yer bulabiliriz. Bir kanca yardımıyla şunun ucuna bağlayabilirim de şunu sökmek istemiyorum. Evet, siyah kablonun ucunu da söktüm. Bunu da şasede bir yere dokunduracağım. Test edeceğim. Sonra bir aparat almam gerekiyor bunun için. Bu kabloyu şuraya sarsam bile olur da bu şekilde tabii aracın içinde olmaz. Güzel bir bağlantı noktası bulmam lazım. Şu an bağlantı hazır. <laughs> Şunu taktığımız için ama buna bir aparat bulacağım birazdan. Şimdi bir kameraya takıp test edelim kabloyu. Evet, direkt akü kablosunu kameraya takıyorum. Evet, açıldı.
External camera has been disconnected.
Şimdi kamera ayarlarına girip video setting'e geliyorum ve burada park modunu yüksek hassasiyet yapalım. Yüksek hassasiyette park modunu açtım ve timelapse kaydını da açıyorum. Yani kontağı kapattığımda kayda devam etsin. Bu şekilde ayarları yaptıktan sonra şimdi kontağı kapatıyorum. Bakın ne olacak. Kontak kapalı.
Entering time lapse mode.
Evet, timelapse moduna geçti. Şu anda timelapse modunda kaydetmeye devam ediyor. Yani aracımızın kontağı kapalı olmasına rağmen kayıt devam ediyor arkadaşlar. Tek bir işimiz kaldı. Şu kabloyu yukarıya doğru çekmek ve şu şase kablosuna uygun bir nokta bulmak. Şase kablosu için şöyle bir soket buldum. Bunun uçlarını şu şekilde açtım bakın. Şöyle. Ve bunu şu demire sarmaya çalışacağım şöyle şuraya. Ne bir tık sesi gelir ne de bir şey. Bence gayet güzel bir şase kablosu yapmış bulunduk. Şimdi bir test edelim hemen kamerayı. Evet, açılıyor. Herhangi bir problem yok. Şu modül aslında önemli. Şimdi aküye bağladığımız için aküyü bitirir mi diye soran çok oluyor. Bu modül sürekli akü ölçümü yapıyor. Eğer akünün gücü zayıfsa direkt kamerayı kapatıyor. Yani akünün bitmesini engelliyor. Bu da önemli bir unsur. İlk olarak kamerayla beraber gelen şu çakmaklık girişi kablosunu söküyorum. Eski kabloyu söküp yenisini çekmek için şuradaki fitilleri sökmemiz gerekiyor. Sökelim.
Evet, şuradan şöyle kabloyu alabiliriz. Daha önce ben çektiğim için gayet iyi biliyorum nereden çektiğimi. Şöyle çıkartacağız. Arka kamera kablosu da geliyor da. Evet, kablolama işlemini tamamladık. Bu şekilde fazlalık kabloyu toplayıp şuraya uygun bir yere bıraktım. Şasemizi böyle yaptık, şase kablosunu. Yani siz daha farklı bir şey düşünebilirsiniz ki bir otoelektrikçiye götürseniz çok daha iyi bir çözüm bulabilir buna. Yani kendi çapımda yaptığım bu şekilde kablolama işlemini yapıp kameraya doğru şuradan şöyle çektik arkadaşlar. Buradan da karşı tarafa geçip oradan da kameraya bağlantıyı sağladık. Şu an kameramız çalışıyor. Şu kapağı da kapatınca işimiz bitiyor. Kablo demetini de şimdi şuraya bağladım. Yani sürekli hareket edip ses yapmasın diye. Şu an burası normal gibi. Kapağımızı kapatalım. İşimiz bitsin. Evet, kapağı kapattık. Herhangi bir şekilde kablo mablo gözükmüyor. Gayet normal. Evet, şu an kontağımız kapalı ve kamera şu an kayıtta. Yani hızlı çekim modunda. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bazı göstermediğim anlar olabilir ama sormak istediklerinizi videoda sorabilirsiniz. UP02 kablosu, timelapse modu, park modu gibi modlar ne demek ve bunu neden yaptık? Akü bağlantısıyla neler elde ettik? Birkaç gün kayıtları aldıktan sonra sizlere örnekleri göstereyim.